Bakın yapacağım orada. Neymiş?
Birine randevu aldım.
Bilmem mi? Kaç canım?
3'ü 10 geçe gibi. Aldım. Ben İlkay Kaplan. Şu an 24 yaşındayım. 9 aylık bebekken bir trafik kazası geçirdim. Sol bacağımı kaybettim. Ve buna rağmen evlendim. 21 yaşında bir evlilik yaptım. Dünyanın en güzel şeyini yaptığımı düşünüyorum. Ve eşimden bir tane çocuğum var. Adı Bulut. Şu anda da 7 aylık bir hamileyim. Maraş'a gelmiştim sınava. Sınavda bizim aile dostluğumuz var. Onda eşimi gördüm. Eşimi görünce zaten bende bir heyecanlanma oldu. Yüzüm falan kıpkırmızı olmuştu. İyi ki eşimi tanımışım. Sonra eşim bana evlenme teklifi etti. Ve hemen evet dedim. İlk başta eşimin ailesi çok çıktı. Sonra benim ailem. Ve eşimle biz beraber el ele verdik. Bu işi atlattık. Hep beraber olduk. Biz beraber olduğumuz sürece hiç kimse bize karışmadı. Ve şu an eşim benim yanımda. 4 yıllık da evliyim. En başta sevgi değil, en başta saygı abla. Sonra güven, sonra bizim sevgimiz ve dünyalara açtı sevgimiz. Zaten abla benim bir ayağım yok, sol bacağım gördüğünüz gibi. Benim eşim benim bir ayağım oldu. Her şeyime yardım ediyor, koşturuyor. Hani nasıl diyeyim, benim yanımda her zaman. Hiç kendi ayağımın yokluğunu hiç hissetmiyorum. Bu hayata benim eşimin sevgisi bağladı en çok da. Ona çok teşekkür ederim. İyi ki var, iyi ki benimle, iyi ki çocuklarımın babası. Şu an benim bir ayağım olmasını istiyorum. Bunun için bir çaba gösteriyoruz eşimle birlikte. Benim ayağıma elektronik ayak takılması lazım ama hiç olmuyor. Protez ben kullanamıyorum. Ayağım çok yukarıdan kesik olduğu için. İnşallah iyi biri karşımıza çıkar da bize yardım eder ayağım için.
Eşimle 4 yıl önce aile dostluğu sayesinde tanıştım. Eşim bir bacağı yoktu, sol bacağı yoktu. Yani 9 aylık bebekken trafik kazası geçirdi. Yani herkes olmaz dediği bir şeyi ben aksini yaptım. Bir örnek çift olarak dünyaya, Türkiye'ye, dünya, yani komple bütün halka, çevreme, yani bu şeyi göstermek istedim bir şeyi ve başardım bunu. Eşimi bağlayan bana en büyük şey saygısı.
Ben çünkü çok ağır, çevremde arkadaş tanıdım. Tabii arkadaşlarım oldu, kız arkadaşım oldu, erkek arkadaşım oldu. Eşim gibisi ben daha dünyada bir tane tek eşimi gördüm ben. O yüzden tercihim eşim oldu. Ve herkes bana neden böyle bir evlilik yaptığını sorduklarında bunlara cevabım saygı ve saygı eşimden gördüğüm için dedim ben. Halen de yani söylüyorum ben. Benim eşimlerine şurada kolay kolay hiçbir kız eline su dökemez. Bu da bir gerçek bir şey. Ya şükür hani evine bakabiliyor, yemeğini yapabiliyor. İlker, seni çok seviyorum canım. Bunu bil.